Adana bir dönem Türkiye'nin incisi, Türkiye'nin gelişen kenti, sanayide ülkenin kalkınmasında önemli katkı koymuş bir kentken bir dönem durağanlık yaşadı. İçinde bulunduğumuz zaman diliminde Yumurtalık'ta, Ceyhan'da yapılan yatırımlarla durağan dönemini atlatmış ve tekrar yükselme dönemine girmiş olmasının mutluluğunu yaşıyorum bir belediye başkanı olarak. Değerli arkadaşlar, ülkemiz aslında bir tarım ülkesi de. Ama tabii ki öncü kent derseniz Adana. Adana dünyanın en önemli üç ovanın merkezinde olması hasebiyle tarımın çok önemli olduğunu söylemek sanıyorum fazladan bir şey olur. Tarım tabii ki katma değeri düşük ama başkanın söylediği gibi olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ve Adana'da muz dahil, ejder meyvesi dahil bir sürü çeşitliliğin olması da bizi memnun ediyor ziyadesiyle. Yakın gelecekte tarımda da ihracatta ve milli gelire çok ciddi katkılar sunacak bir kent olma yolunda hızla ilerliyor. Tabii ki şuna da üzülüyoruz. Bin bir güçlükle yetişen ürünlerin tarlada kalması da bizi üzüyor. Çünkü bu aynı zamanda bir milli gelir ve bir hani emek sarfiyatı. Bir sürü insan çalışıyor, emek veriyor. İşte limon gibi, karpuz gibi ürünlerin zaman zaman tarlada kaldığını görüyoruz. Ümit ediyorum hani komşularla ilişkiler çok yeniden güzel hale getirilir ve ihracat kanalları açılır. Dolayısıyla yetiştirdiğimiz ürünlerin hiçbirisi tarlada kalmaz. Üretici de memnun olur, çalışan da memnun olur ve aynı zamanda ülkenin hem ihracatına hem döviz girdisine hem de işçi çalışma istihdamına katkı koymuş oluruz. Ben katılımcıların tamamına çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir göz attım. Tarım sanayisinde önemli gelişmelerin olduğunu gördüm. Ondan da çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Bu da gelişmenin bir başka boyutu. Her şey çok iyi gidiyor. Ben tekrar hepinize saygılar sunuyorum bu vesileyle.